Duraklama dönemi ikinci videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. İlk sorumuzla başlayalım. Osmanlı Devleti duraklama döneminde aşağıdaki devletlerin hangisiyle mücadele içerisinde olmamıştır? Avusturya ile aktif mücadele içerisinde olduk. Venedik ile olduk. İran ile olduk. Rusya ile olduk ve ayrıca arkadaşlar Lehistan ile olduk. Hatta bunun bir kodu vardır arkadaşlar. Varil. En güzel koduyla bu on yedinci yüzyılda en fazla uğraştığımız devletler arasında gösterilir. Venedik, Avusturya, Rusya, İran, Lehistan. Ancak İspanya ile herhangi bir biz mücadele içerisine girmedik. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olacaktır. İki nolu sorumuza geçtiğimizde bir Amasya, iki Kasr-ı Şirin, üç Serav. Yukarıdaki Osmanlı-İran devletleri arasında imzalanan antlaşmaların hangisi on yedinci yüzyılda imzalanmıştır? Yani bin altı yüz ile bin altı yüz doksan dokuz yılları arasını kapsamaktadır. Amasya Antlaşması Sultan birinci Süleyman devrinde bin beş yüz elli beş yılında imzalanmıştır. Bundan dolayı on altıncı yüzyıl Osmanlı-İran Antlaşması'dır. Kasr-ı Şirin Antlaşması bin altı yüz otuz dokuz yılında imzalanır arkadaşlar. dördüncü Murat döneminde imzalanan bu antlaşma on yedinci yüzyıl antlaşmasıdır. bin altı yüz on sekiz yılında imzalanan Serav Antlaşması da sevgili dostlarım ikinci Osman döneminde imzalanmıştır. Yani namı diğer Genç Osman döneminde imzalanmıştır. Bundan dolayı sorumuzun doğru cevabı iki ve üç olacaktır. Yani Edirne şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi ikinci Osman yani Genç Osman dönemi ait faaliyetlerden değildir? Hotin Seferi ve Hotin Antlaşması'nın yapılması doğrudur. Başkenti Anadolu'ya taşıma fikri yine ikinci Osman döneminde gündeme getirilmiştir. Hotin Seferi esnasında arkadaşlar Yeniçerilerin ikinci Osman'a başına buyruk hareketler etmesi Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmayı düşünmesine sebebiyet vermiştir. Bundan dolayı Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak isteyen ilk padişah olarak da tarihte yerini alır. Ondan dolayı Ceyhan'da doğru olacaktır. Saray dışı evlilik yapmıştır. Bu da doğrudur. Yani harem dışından bir kadınla evlilik yapmıştır. Ancak Koçu Bey Risalesi'ni hazırlatması bu dördüncü Murat dönemine ait bir gelişmedir. Koçu Bey Risalesi ekonomik bir risaledir. Sorumuzun doğru cevabı Edirne olacaktır. Osmanlı Devleti doğudaki en geniş sınıra hangi antlaşmayla ulaşmıştır? Nasuh Paşa Antlaşması İran ile yapılmıştır. Ancak en geniş sınıra ulaşmadık. Hotin Antlaşması Lehistan ile imzalanmıştır. Bunda da elbet doğu değildir. Batıdadır arkadaşlar bu. Bucaş Antlaşması Bu da Lehistan ile imzalanır ve hatta Bucaş Antlaşması'nın önemli noktası şudur. Bu batıdaki en geniş sınırlara ulaştığımız antlaşma. Batıda en geniş sınırlar. Ferhat Paşa Antlaşması bu İran'la imzalanan bir antlaşmadır ve sorumuzun doğru cevabı Ferhat Paşa Antlaşması olacaktır. Doğudaki en geniş sınıra ulaştığımız antlaşmadır. Serav Antlaşması'nda İran'la imzalamışızdır. Sorumuzun doğru cevabı Denizli'dir. Dikkat edin, özellikle Bucaş Antlaşması batıda en geniş sınıra ulaştığımız antlaşma. Ferhat Paşa Antlaşması da bizim doğuda en geniş sınıra ulaştığımız antlaşma olarak tarihimizde yerimizi almıştır. Evet dostlar, duraklama dönemi iki nolu videomuzun son sorusuydu bu. Duraklama dönemi üç nolu videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Bolca soru çözmenizi diler. Sağlıklı günler dileriz. Esenlikler.